David Fincher'ın Mutlaka Seyredilmesi Gereken 5 Filmi. 5. sırada Benjamin Button'ın Tuhaf Hikayesi. Yaşlı olarak doğup geriye doğru gençleşen Benjamin Button bize hayatımız tersine aksaydı nasıl olurduyu gösteriyor. 4. sırada Sosyal Ağ, The Social Network. Mark Zuckerberg'in Facebook'u kurma hikayesi. 3. sırada Kayıp Kız. Gillian Flynn'ın çok satan kitabından uyarlanan film, karısının aniden ortadan kaybolmasından sorumlu tutulan bir adamın hikayesi. 2. sırada 7, Seven. İki dedektif, İncil'de geçen 7 ölümcül günaha dayanan cinayetler işleyen zeki bir seri katili yakalamaya çalışıyor. 1. sırada Dövüş Kulübü. Chuck Palahniuk'un aynı adlı romanından uyarlanan Fight Club, sıradan bir hayatı olan ve kronik uykusuzluk sorunuyla boğuşan bir adamın Tyler'la tanışması sonrası hayatının tamamen değişmesi ve ardından gelişen olayları anlatıyor. Film, modern hayatın getirdiği yabancılaşmaya, insanın kimlik arayışına ve içindeki bastırılmış arzulara bir tepki olarak göze çarpıyor. Benim favori filmim 7. Senin favori filmin hangisi?